Ayhan Bey öğrenci yurdu işletmecisi. Ayhan Bey'in bir sorunu var. Yurt binası gayet büyük olduğu halde yeterli sayıda öğrenci alamıyor. Çünkü her odada her öğrenci için yatak, gardırop, çalışma masası, kitaplık ve depolama alanı bulundurması gerekiyor. Bunların hepsini odaya doldurduğunda ise odada yaşanacak alan kalmıyor. Üstelik büyük tadilatlar yapmak için de yurdunu kapatmayı göze alamıyor. İşte tam bu noktada Ayhan Bey, Gaysan Mobilya'nın alan kazandıran akıllı yurt mobilyalarıyla tanışıyor. Gaysan katlanır yatak çözümleri sayesinde gün içinde yatağı masaya dönüştürmeyi başaran Ayhan Bey büyük bir alan kazanıyor. Üstelik ortadan dağınık bir yatak görüntüsünün yok olması öğrencilerin ders çalışma motivasyonuna da büyük katkı sağlıyor. Tek bir ünitede birden fazla fonksiyonu bir araya getiren Gaysan Mobilya ürünleri yurt odalarında büyük bir ferahlık sağlarken hiç tadilat yapmadan yüzde kırka varan kapasite artışı sağlıyor. Siz de Ayhan Bey gibi öğrenci yurdunuzda yatağın alan işgaline son vermek istiyorsanız hemen gaysan nokta com'a girerek alan kazandıran mobilyalarla tanışın.
Tadilat yapmadan yüzde kırka varan kapasite artışı sağlayan akıllı yurt mobilyaları. Gaysan nokta com.